Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta Poçta oynuyoruz. Hem de 3 kişiyiz bugün. Merhaba Furkan.
Merhaba.
Yanımızda Furkan ve Enes var arkadaşlar.
Ve konuğumuz Enes Ç.
Enes. Arkadaşlar hemen bir bölüm oluşturalım, yeni seri.
Tamam, oluşturdu.
Arkadaşlar bir ay oldu. Bir ay video çekmeyeli.
Yani
Ama arkadaşlar artık her gün gelebilecek yani.
Başladı mı?
Arkadaşlar Enes abi zaten bilmiyor. Neden Enes? Arkadaşlar bugün neden 3 kişi oynuyoruz? Arkadaşlar çünkü biz pazar veya cumartesi çekeceğiz sadece.
çekebiliyoruz ancak.
Çünkü ve pazartesi cuma 2 kişi 3 kişi çekeceğiz. Ama salı çarşamba falan
Serkan neredesiniz?
bak bir dakika.
Gördüm, tam gördüm, öldüm.
Salı çarşamba falan arkadaşlar.
Hemen gidelim.
Öyle yapacağız. Odun kasmaya başladık. Evimiz çok şık olacak.
Evet.
Tamam, kazıyoruz hemen odunu.
Ben buraya.
Enes'in yanından git.
Beyler hadi.
Benim hatta durum var. 7 tane oldu.
Çok mu çok? Çok mu Serkan?
Arkadaşlar. Arkadaşlar tekstür pack olsun mu?
Tekstür bek yani.
Veya mod olsun mu?
Yani tekstür bekin ne olduğunu bilmiyorsanız yani söyleyeyim.
Söyleyin yani.
Şimdi böyle Serkan göstersin, böyle çimenlikler falan böyle.
Gelip yerimden kazma.
Onlar hep şey, böyle hep değişik değişik böyle yeni bir hayat.
Aynen arkadaşlar. Yeni bir hayat. Ama arkadaşlar hepsi aynı ama şeyler falan değişik sadece.
Yani hayvanları falan değişik.
Değişik değil ama arkadaşlar değişik değil ama sadece birazcık gerçek hayattaki gibi değiştiriyor. Yani bilenler vardır yani.
Bende 5 odun var.
Beyler maden buldum.
Nerede?
Ben koyun buldum.
<laughs> Ben de domuz buldum.
Bak ama bebe. Böyle. Herkes kesin işte ya bir tane.
Hadi beyler.
Arkadaşlar niye bir ay oldu? Arkadaşlar çünkü internet gitti. İnternet gitti. Onun için bizi çekemedik biz de.
Enes hızlı gitmişsin be.
Arkadaşlar hem de size bir sürprizimiz var. Arkadaşlar belki bilgisayardan Emil diye bir oyun oynayabiliriz.
Yani
Korku oyunu.
Emin ile korku oyunu.
Korku oyunu arkadaşlar.
Akşamların kabusu.
Neredesin lan sen? Ne şeyde misin?
Küçüldüm cebine girdim.
<laughs> Odun kırıyorum ben.
Ha ben senin yerini buldum. Tamam oğlum ben seni gördüm, ben senin yanındayım.
Tamam gel.
Yanındayım.
Arkadaşlar
Aa koyun buldum ben.
Selim Uzun diye birisi yapmış. Aynı mahalledeyiz. Yorum yapmış videomuza.
Mallık yapmış yani, anlatabiliyor muyum?
Demiş Furkan ben size abone oldum.
Malca bir şey.
Sen de beni ol. Yani mahallede en çok beni sev. Ya ben herkesi seviyorum yani mahallede.
Yani
Ayrımcılık yapmayalım.
Yani ayrımcılık yapmayalım.
kendini biraz akıllı sanıyor bu arkadaşımız.
Arkadaşlar ben bir dakika. Arkadaşlar ben kendime yatak yaptım ben yani, anlatabiliyor muyum yani? Size yok.
Vay çakal.
Çok olamazsın.
Enes, Serkan nerede?
Ha benim yanımda galiba. Dur bakayım.
Yok.
Odunları kırayım.
Ben ne diyeyim ben valla.
Kendini yere de bilmiyor arkadaşlar.
Aa buldum, gel gel Enes. Aa pardon, kapandı benimki. Hemen gireyim.
Arkadaşlar bende çok pis koyun var oğlum burada. Vallahi bak.
Tamam bize de sen şey yap. Biz gelip yatarız.
Ama kaybolmayalım bak.
Tamam.
Oğlum birbirimize uzaklaşmayalım Serkan, ben seni gördüm, sen dur orada.
Neredesiniz?
Enes sen beni takip et. Enes görebiliyorsun değil mi?
Ha, sen orada. Ben Serkan'ı gördüm.
Tamam o zaman sen Serkan'ın yanına git. Ben şurada.
Oha, domuzlar sülalesi.
Serkan.
Ne?
Onu demeyelim.
Böyle adı domuz öyle. Tamam yenmiyor eti falan ama. O yüzden lan eli kaşıyor.
Kılıçla mı yaptın lan sen? Eline koydum. Dur koyunu öldüreyim ben.
Ödülü de bende ilk 4 tane var.
Oğlum onu niye koşturuyorsun ya? Yünü ben alayım. Oğlum yünü alma. Ver bana yünü.
Kısa susun.
Enes koy. Enes şimdi göz koydu. Allah Allah.
<laughs> Oğlum siz neredesiniz oğlum? Valla ben sizi göremiyorum.
Ben seni görüyorum.
Hadi sizi görüyorum tamam. Hadi hadi gelin evimizi yapalım.
Ben şurada kaldım.
Tamam dur. Koyun arıyorum. İki tane daha koyun lazım bana.
Bende 4 tane var. Sen ne?
Bende bir tane var, iki tane var.
Bende 5 tane oldu. Sen ne? Çıkar.
Ben de bir.
Bak 2 tane yatak.
Bana bir tane.
Bak 2 tane yatak yapabiliyoruz. 2 tane yatak yapabiliyoruz.
Bana bir tane verin, üç tane yapar.
Beyler ben çıkarım, siz uyursunuz, sonra ben gelirim.
Bir tane.
Yok ya yok.
Kim vurdu lan?
Olur mu? Serkan Enes'e vurdum.
Pardon.
Ya vurma oğlum ya.
Evet pardon vallahi bak kendisi buldum. İzlenen videoyu görürüz.
Arkadaşlar ünlü ve tipiyle girdim. İsterseniz değiştireyim. Sakın değiştireyim.
Kil buldum, alayım onları.
Al al al. Tula yaparız.
Tamam.
Arkadaşlar bu Burak'ın tipini şey yaptım. Minecraft benim. Özentilik.
Gibi olmasın ama.
Yani bir tane koyun buldum.
Oo kaç tane koyun oğlum onlar?
İsterseniz şey yapayım. Çıkayım Serkan. Tipimi değiştirip geleyim.
Gerek yok ya, öbür videoda kendi fikrini yaparsın.
Arkadaşlar şimdi özenti falan demeyin. Yanlışlıkla oldu bu.
Biz öyle yapıyoruz yani. Neyse.
Çok kil var lan burada.
Al al.
Sen Enes kaç tane yünün var?
Benim bir tane var, 12 tane kilim var.
Benim 5 tane var.
Senin 6, o zaman yapabiliyoruz yatak. Böyle.
Ben killeri toplayıp geliyorum.
Hadi.
Arkadaşlar ben 6 tane benim 6 tane şeyim var.
Kanka seninki biraz donuyor mu?
Benim gelebilir.
Benim birbirimize uzaklaşmayalım. Beni takip ediniz.
Benim 6 tane ürün var.
Yapacağım.
Sizin?
Benim 2 tane yünüm var.
Enes senin?
Benim bir tane var oğlum.
O zaman 9 tane ürünümüz olup yapabiliyoruz yani. Bugün de var ya çok güzel şeyler yapacağız ha. Ben evi biz yapmaya başlıyorum.
Arkadaşlar bir bölüm daha çekmiştik. Minecraft 3 bölüm bitmişti.
Ama arkadaşlar çok az kişi izliyor nedense.
Onu niye çekmedik? Şimdi onu söyleyelim. Serkan niye çekmedik? Onu sen söyle.
Arkadaşlar sıkıldık seriden yani. Sıkılmadık da. Ya arkadaşlar çok az az şey geliyor.
Benim.
Arkadaşlar birinci videoda 5 tane abone oldu.
5 abone 90 bak 5 abone Ama 90 tane izleme var.
Aa, domates buldum lan.
Yani böyle saçmalık gözükmez.
Aynen.
Arkadaşlar domates buldum.
Orada elma.
<laughs> Domates yok lan, o elma.
Domates domates.
<laughs> Elma elma.
Ama adını hatırlar, ben ev yapıyorum.
Al al.
Ver git dur. Killeri toplayıp getireyim.
Ay.
Geliyorum
At.
Dur ağzına ağzına ağzına.
zaten.
Bekle.
Evet evet.
Gelin bana yardım edin, şey yapacağız.
Oğlum.
At. De.
Killeri bitiremiyorum.
Abi kapandı, bekle. Bekle.
At.
Bekle bekle.
Geliyor musunuz?
Dur bak geliyoruz, bekle.
Benim ismim niye Rohat?
Bilmem.
Kendin koymuşum.
Oha lan çok varmış.
Böyle kardeşim. Ben yapmadım.
Kim?
Geldiniz mi?
Oha. Çok varmış aynen.
Arkadaşlar çok garip ya.
Neredesiniz?
Bir ismim değişik bir de.
Benim üstümden ne geçsin?
Ne?
Enes benim niye üstümden geçsin? Geçersiniz var ya döverim sizi.
Sıkıyorsa gelsene lan.
Yiyorum ben de alabilirim.
Gelsene oğlum, dövsene sıkıyorsa.
Şey geldi.
Gel lan. Yani çok basit bir ev olacak ama sonra modern.
O da demeye başladı. Sizlerde bot olabilir yani.
Yani modlar yapabiliriz. Yapmaya çalışacağız.
Çalışıyoruz da.
Modların prensesi.
Enes kaç tane var? Furkan.
Ne?
Senin kaç tane var Enes?
Aa gelin gelin, altta kil dolu. Gelin şuraya bakın.
Enes gel Enes boş ver gel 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 oğlum sonra yaparız.
Oğlum artık kir almayın lan. Sonra alırız zaten
Sonra yaparız gel.
Neredesiniz?
Bekle bekle burada ev var.
evi göremiyor mu?
Görüyorum, tam görüyorum.
Kocaman bir ev.
Fazla dur alsana.
9 tane odunu ne yapacağım lan?
9 at. 9 at.
Dur. Şunları oduna dönüştüreyim.
Allah. Beyler ben bir yatak yapıp gelip hop.
Enes sen de at. Enes sen de at.
Beyler yatak dedim ya.
Geliyorum. Getir,
Enes sen de at.
Şey işte.
geliyorum.
Oğlum bir susun lan.
Uzun at Enes.
Bir şey diyeceğim.
Oduna al.
Videonun başlangıcı kargaşa. Yani kargaşa.
Al bu 4 tane de.
Ya hiç çıkamıyorum.
Enes yeter, Enes yeter. At bana Furkan şeyi.
Neyi?
Killeri de atayım mı?
İşte
Ya ben sana atarım ben.
Yoksa dönüştüreyim mi killeri?
yüzünü at, yüzünü çabuk at, yüzünü at.
Ya sonra atarım.
Ha yüzünü koy.
Ya sonra atarım.
Oğlum çok basit bir ev yapmışız.
Mouse bir de Enes yürü koy, yürü.
Yünü atıyorum. Al.
At at.
Yünü de attım. Killeri dönüştür.
Enes sana geliyor. Koy Enes koy, yürü koy.
Yünü koyma.
Koy koy. Koy öyle tıkla.
Arkadaşlar bir futbol oyunu var, onu da çekebiliriz yani.
Attım.
Arkadaşlar adı Score Hero.
Yani oynamak istiyorsanız yani güzel bir oyun. Tavsiye ederim de.
Tavsiye ederiz.
Nasıl yazılıyor? Score Hero.
Score Hero.
Score Hero.
Kendime bir tane ben şey yapıyorum.
Ne sen mi? Hayır, başlarımız yok yok.
Ama olmadı. 2 tane daha bunda.
At o yürü.
Ya bekliyor.
Sana yatak yaptım ben şunu.
Ana!
At.
Kim vurdu?
Ben.
Adını bunu kırarım ha.
Vurma vurma. At.
Al bir tane koy.
Hayvan kendi yatağını yapmış.
3 tane koysana lan.
Elif kaçık.
Ben nerede yapacağım?
Al bir tane daha koy.
Ben yapacağım dur.
Allah!
Ma öyle yok.
Boş.
Sen kaz gel.
Ben gidip kil alıyorum.
Ne kilmiş gel şuraya ya. Kil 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 kil.
Kiliyorum.
Hiç kimse şey yok değil
Ne?
Önüm.
mi? Taş.
Başka kimse.
Ben kazıp geleyim.
Ben kazarım, tamam dur.
Ha, yanımızda, evimizin yanında maden var
Ne?
Chest yapak bir tane ya.
Serkan. Oradan kazabilirsin.
Nerede?
Ya evimizin hemen yanında. Aa, şarjı mı bitiyor Enes?
Vallahi evimizin tam. O demir buldum lan.
Evet, önce ben bulmuştum.
Nerede? Nerede vurdunuz?
Beyler gece oluyor. Hemen şu odunu kırıp geleyim.
Tamam ben yatıyorum.
Ben hemen demir alıp geleyim. Bana gece olmuyor ki.
Gece oluyor.
Tamam lan.
Enes elma domates dedin ya, helal olsun.
Nerede? Bu domatese benzettim, ne yapayım ya?
Beyler koşun ya. Sıkıştım bak. Of.
Neredesiniz? Nerede?
Beyler eve gidin, eve eve eve.
Ben de bakayım kaç tane demir var.
Serkan, bölümü kim oluşturdu beyler?
Yatamıyoruz ha. Yatamıyoruz.
Bölümü iki boşlu ben de gidiyorum.
Yatamıyoruz.
Bölümü kim oluşturdu? Serkan sen oluşturmuşsun. Serkan gerçekten kapatır mısın?
Ha bir dakika.
Kapat, sonra aç, canımız doluyor.
Aynen arkadaşlar.
Benim canım zaten dolu. Yattım ben, hadi gelin yatın.
Arkadaşlar görüşürüz.
Arkadaşlar bakın görüyorsunuz canımız hemen doluyor. Enes farkındasın değil mi?
Barışçıl mod.
Yani güzel mi?
Ben görmemiştim. Bana bir daha gösterir misiniz?
En sana senin canı şeyi doldu.
Hadi Serkan. Şimdi sesleri açabilirsin.
Eve gelmeye çalışıyorum.
Oha, ne diyorsun lan?
Hoş. Evet.
Yatamıyor. Yatağına koysanız bir tane ölürdünüz ha.
Evet yapabilir. Serkan.
Var mı sanıyorsun? Hadi Enes hadi.
Nerede yatacağım? Göremiyorum önümü.
Enes hayat.
Enes sen yatayım ya.
Yatacağım da önümü görmüyorum.
Arkadaşlar artık 15 dakikadan uzun bir videolar çekebiliyoruz. Arkadaşlar ben şu Enes'in şey yapayım.
Tam yaptık. Hadi beyler uyuduk.
Tamam. Ölüm.
Sonra hava geçmişsin yani.
Kalkıyoruz.
Artık burada doğacağız yaşasın.
Çalıyor. Ne?
Sen burada doğacağız.
Ben ne yapayım söyleyin.
Enes daha mı bilirsin?
Ha?
Git birisine.
Tövbe.
Madem ulan orası.
Ha. Ama sen gel Enes.
Niye?
Hayır.
Ya yürü git ya.
<laughs>
Şaka şaka gel.
Hadi beyler herkes madene.
Hadi o koş.
Taşla bir ilk önce kendime bir şey yapayım.
Enes bittiniz ben sana taş veririm.
Tamam ver.
Dur. Demirden mi yapsak beyler?
Neyi?
Demirimiz var mı?
14 tane.
Oha.
Ne? Yuh.
Nereden buldun lan?
Ben bulurum.
Neden öyle?
Var mı?
O demir, Enes üstü demir var.
Oo demir.
Enes alabilecekmiş gibi.
Oha demir buldum ya lan. Benim sayemde demiri buldunuz.
O kadar çok pis demir var ya.
Süper başlangıç oğlum. Diamond buldum.
Hadi lan çabuk açık. Kaçık.
Beyler tam 18 tane ocak yapayım.
Niye?
24 tane demir var. Tamam ben kendime set yapacağım.
9, 2, 3, 24, tamam, tam 3 tane 24 tane taşım olacak ve 3 tane ocak yapacağım.
Bana şey versenize.
Ne? Taş.
Kendime kazma yapayım bir tane.
İşte dur Enes kendine ben sana yaparım dur.
Ver.
22,
Ben de yaparım.
Dur yapayım.
23.
Ben sana yapayım dur. Al Enes.
Yaptın mı?
Al Enes.
Neredesin?
Attım.
Nereye attın lan?
Böyle bir de taş kazma işi.
Enes ya bu Enes bak orada bir tane var ya. Git. Şu iyiliği yapıyor ya.
Evet, onu ben bilmiyorum.
Enes nereye gidiyor?
Ne var yani?
Alsana şunu Enes.
Oğlum bir yürü git.
Enes bekle ben sana veririm gel. Enes gel Enes.
<laughs>
Sen onu bilmiyor yemin billah ya.
Ya yürü.
Alsana şunu. Tövbe estağfurullah.
Ben seni göremiyorum ki.
Hu hu Enes sen bak kazma yedim Enes.
Ha vermişsin lan.
<laughs> Ama yapılmış.
Taşımı aldı hayvan.
Ben bir şey göremiyorum ya.
Üf hadi beyler eve gidelim.
Tamam.
Ben bir şey göremiyorum ki bana diyeyim ben. O kadar demir buldum ben yanımda.
Sonra. Hasta mı buldun?
Oha.
Kim attı lan?
Ne?
Moy. Ne?
Üstümüzden taş atan vardı.
O ben yardım edin lan.
O bana.
Meşale lazım.
Ya ben yaparım meşaleyi. Sıkıntı yok onun.
Karşımızda arkadaşım.
Dur arkadaşlar bir dakika. Dur lan.
Bende aslında merdiven var.
Arkadaşlar bunu unutmayın.
3 tane.
Yorumlarda texture pack olsun mu diye yorumlayın.
Arkadaşlar sonra niye tekstür pek olmuyor? Arkadaşlar siz diyorsunuz olmuyorsunuz.
Hangi sırrım olsun? 32 çarpı 32 64 32 mi 120 120 onları söyleyin.
Onu da söyleyin.
Yani please. Beyler evimiz ışınlandı. Işıklandırdı. Dım.
Var mı?
Var var hadi.
Kaç tane?
Ya Enes sorma.
Niye sormayayım lan?
Bak at küfür, at küfür.
Şimdi kalmadı.
Tuğlaya dönüştürüyorum. Şeyiniz var mı? Ocak var mı evde?
Var Enes gel.
Geliyorum kanka. Geliyorum.
Küfürüm bitti.
Çıkar mısın?
Demirimiz var.
O bir tek şey verin lan, mesela verin.
Belki ben geliyorum.
Kapı yapmış kanka.
Yaptım tabii lan.
Ben mesela aldım. Elin içinde bir tane aldım Furkan.
Ne?
Bir tane mesela.
Ya bende var, bende var. Tamam sen al.
Yaptım.
Al al.
Odun bulsanız arkadaşlar.
Enes kaç tane odun istiyorsun? Gel.
Bir 30 tane getirin.
Gel gel, bende var 14 tane, gel.
Kaç kömür buldum, kömür buldum.
Neredesin? Koydun mu?
Aa! He?
Killerin olduğu tarafa koy.
Ya Enes ya, kil mi alacağım?
Aa zombi!
Yok.
Geliyor.
Aldım. Ay çok para çıktı.
Anladım.
Ya abi ya.
Giriyorum.
Mesela çok para, bir dakika.
Ben girdim bile.
Sen gidiyorsun.
<laughs> Sen Serkan girmeden sen girdin.
Ama giremiyorum.
Ama ön şeyleri almalıyım ya.
Sakın koş çabuk al.
Gireyim mi?
Nerede doğduğumu tahmin edemezsin.
Nerede?
Nerede?
Evin üstünde.
Abi yine öldüm ya. Abi çıkacak baba ha.
Serkan bekle geliyorum. Serkan niye çıktın? Ha, girmiş.
Çıkmadım ki.
Ha Enes girmiş. Serkan bekle ben geliyorum.
İşte ben acaba ben.
Geleyim ben. Geleyim.
Alacağım. Aa.
Alım.
Domuz öldürek bir tane.
Kömür.
Serkan demir buldum.
Ha. Şans.
Serkan.
Ne?
Ben taş balta kazma yok da gelir misin yanıma?
Oğlum ben nasıl geleceğim şimdi?
Enes.
Ne?
Evde odunun var değil mi senin?
Enes kazması var.
Evet var.
Enes kazması var.
Enes kazma atar mısın oradan? Bana.
Kazmamı yapayım.
Kazma yap. Yap da taş kazma yap. Gel.
Tamam kanka.
Bismillahirrahmanirrahim.
Taşın var mı?
Taş alıp geliyorum.
Abi o da nasıl birisi ya?
Odunla mı yapayım?
Meşale mi istiyorsun Serkan?
Evet.
Al.
Bu ben şuradayım.
Al.
At.
Ben şunları kazayım. Sana geliyorum.
Yeter yeter.
Tamam.
Yok. Ben gittim oraya.
Sen attım.
Lazım değil. Çünkü odun yok.
Hop lazım.
Çünkü odun yok.
Enes hadi.
Dur kanka.
Oha!
Bir tane şeyim
Oha!
Yok.
Gerçekten bir 20 dakika olacak.
oluyor mu video?
Oluyor. Ama 20 dakika sonra 2 dakika sonra videoyu kapatacağız arkadaşlar.
Tamam. Kapatalım. Bir tane şeyim, çubuğum eksikmiş, yapamadım kanka.
Videonun içinde yaparız Enes. Ben videoyu kapat artık.
Tamam.
Arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.